Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hafriyat işine devam ediyoruz aslında. Aşağıda ahırların önüne hafriyat çekiyoruz. Halen doldurmaya devam ediyoruz. 2 gündür, 3 gündür. Dediğim gibi videolar biraz seyrek gelir demiştim. Yani seyrek geliyor. Şimdi TD90 ile şöyle bir gidelim yol boyu. Biraz muhabbet ederiz. Yakıtından bahsedeceğim. Sağlamlığından bahsedeceğim. Memnun muyuz? Bunlardan bahsedeceğim. Önce bir çalıştıralım. Tabii yine geç çalışacak. Şöyle arkadaşlar ben çıkayım. Şimdi arka güneşli. Onun için kamera sıkıntı yaratabilir. Düzgün şöyle güzel bir konuma geçince çekmeye başlarım. Hatta şöyle bir kest alayım arkadaşlar. Şuralar bizim evlerimiz. Şöyle. Çok şükür olsun. Belediye başkanımız kapımızın ağzına kadar taş döşedi. Allah razı olsun. Ondan dolayı problemimiz yok. Şu şekil bir aramız var arkadaşlar. Şöyle bir geriye döneyim. Yarın burada güzel bir yeşil sistemli yer görürsünüz zaten. Nasip olursa biraz daha şey olsun. Hadi bakayım orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle yola çıktım. Şimdi aslında mezarlığın orada kamerayı açacaktım ama gürültü var. Taş kırıyorlar kepçeyle. Takır tukur. O yüzden açmak istemedim kamerayı. 4 diyelim arkadaşlar. Şöyle klimamızı iki açtık arkadaşlar. Peteklerimizi açtık. Arkalar şöyle yanlara dönecek şekilde. Çünkü hasta ediyor. Uzun zamandır klimayla uğraşmıyoruz. Neyse arkadaşlar şimdi gelelim TD90'ın yakıt tüketimine. Şöyle bir arkadaşımızın mesajını okuyalım.
Alihan Kakış diye bir adam. Alihan Kakış. Levent kardeşim demiş, TD90'ın yakıt tüketiminden bahseder misin? Pullukta ne yakıyor? Gazayağında ne yakıyor? Yolda ne yakıyor? Bir depoyla kaç dönüm yer sürebiliyorsun? Pulluk ya da gazaya demiş. 150 dekar yer işliyorum. Ben de çiftçiyim. 70 sulu arazimiz var. Ondan sonrasında ayrıca bu traktörden alayım mı? Durumu nedir diyor. Bende 60-56 var diyor. Yanına böyle bir traktör alayım mı TD'den için? Önerir misin diyor. Arıza durumu nedir? Demiş. Gördüğüm kadarıyla kuru tarımla uğraşıyorsun diyor. Tabii ki kuru tarımla uğraşıyoruz. Alihan Kakış ustam. Senin sorularına şimdi cevap verelim. Nasıl verelim? Baştan başlayalım mesela sorduğun. TD90'ın yakıt tüketiminden bahsetsene. Arkadaşlar TD90 normalde bize göre işine göre bakıyoruz. İş durumuna göre güzel yakıtı var. Şimdi bu traktör pullukta arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Bu traktör pullukta 65 dönüm yer işliyor. 110 litre deposu var. 110 litre mazot alıyor. 65 dönüm yer işliyor. 65 dönüm yer işliyor. 5'li 12 numara pulluk. Toprak yapımız yumuşak değil. Bunu da belirteyim. Şimdi bakalım. 65 dönüm 110 litre vurduğumuz zaman arkadaşlar ne yapıyor? 1.7. Yani 1 litre 700 gram falan yakıtı var dönümde pullukta. Bir depo 110 litre mazot alıyor. 65 dönüm yer sürüyor. 5'li 12 numara pulluk. Çoğu zaman 2'nin 3'üyle bazı yerlerde düz 1 ile. Bunu böyle söyleyeyim. Gazayağında ne yakıyor arkadaşlar? Gazayağında 180 dönüm yer işliyor bu motor. Gazayağında 110 litre mazotla. O da 0.600 gram, yani yarım litreden biraz fazla. 600-700 gram arasında değişiyor. Bunları ölçtüm. Bunları denedim. Ama ve lakin arkadaşımız demiş ki, Alihan Kakış arkadaşımız, yolda ne kadar yakıyor? Arkadaşlar yolda şudur bakın. Onu da size göstereyim. Bakın. Şundan sonra yani traktör bunda yakmaz. 15'i geçince 17, 18, 20, 20 turbo, interkol ne varsa hepsini açtık şu anda. <coughs> Şu an bu traktör ne yapar arkadaşlar? Şu anda bu traktör içiyor. Şu anda içiyor. Şu şekilde bakın. Şu şekilde içiyor arkadaşlar. Neyse. Ama şu şekilde içer mi 15 gazda? İçmez. Kesinlikle ve kesinlikle 15 gazda bu traktör yakmaz arkadaşlar. Yani buna garanti veririm. Ha bir de şunu söylerim. Arkadaşlar yakıt göstergesi. Şöyle bir durayım ya. Sallanıyor. Şöyle yakıt göstergemiz arkadaşlar. Şu sarının şu tırnağımın ucundaki çizgisine gelince, yani sarıya düşünce ondan sonra biraz daha kullanıyoruz. Sarıdan sonra işte sarının yarısına falan geliyor. Diyoruz ki eyvah mazot bitti. Hayır arkadaşlar. Mazot bitmedi. Daha 40 litre 50 litre mazotun kalıyor. Yani o gösterge komple sıfıra düşene kadar hiç korkun olmasın. Sıfıra düştük sonra da sür birazcık. Ondan sonra başlayın gaylesine bak. Yani onu da belirteyim burada. Hani yakıt göstergesine baktığımız zaman çok acayip derecede yakıt yakıyor. Yakıt göstergesine baktığımız için. Ama yakıt göstergesini birazcık umursamazlık takılırsak zaten koyduğum mazotu kendim biliyor. İşte 20 litre, 30 litre, 40 litre mazot koydun. Onunla ne kadar gidersin? Onu da hani bir zahmet çiftçiysen bil. Ne kadar yaktığını, ne kadar ettiğini. Mesela bizim 70-56'da göstergemiz çalışmıyor. Hani onu da söyledim. Mazot göstergemizin şamandırasını falan söktük. Şöyle bir duralım. Mazot göstergemizin şamandırasını falan söktük. Ondan dolayı göstergeyle bakmıyoruz. Hani baksak da bir şey anlamıyoruz. Ne yapıyoruz abi? Deponun içine çöp salıyoruz. Küçük ince bir çöp salıyoruz. Çubuk. Ne kadar mazot var? İşte diyelim ki şu kadar mazot var. Ha, tamam, bu bizim bugün işte 30 dönüm 40 dönüm örnek veriyorum. Şeyimizi sürer. Gaz ayağımızı sürer. Veyahut işte ne yapacağız? İlçeye gideceğiz. Tamam, bu bizi götürür. Şu kadar var. Ha, bu götürmez. Yani bunu şey değiliz ya. Çiftçiyiz sonuçta. Bunu bizim bilmemiz gerekiyor. Bir de Alihan arkadaşımıza, büyükse büyüğümüze, küçükse kardeşimize şöyle söyleyeyim. Bu traktörü al derim. Pişman olmazsın. New Holland ne kadar sağlam olmazsa olmasın. Vatandaşlara göre, bana göre gayet sağlam. Çünkü benim küçük 70-56'm da New Holland. Şu anda 10.000 saati geçmiş durumda traktörüm. Ama halen daha saat gibi anahtar değmemiş. Halen saat gibi anahtar değmemiş, 10.000 saati geçmiş. Yani ondan bahsediyorum. Bu kolay bir saat değil arkadaşlar. 10.000 saati geçmesi kolay bir saat değil.
Onun için ben bu traktörü herkese öneririm. Bak TD75 demiş arkadaşımın bir tanesi. Ben TD75'i de istemiyorum. 100'ü de 110'u da istemiyorum arkadaşlar. Neden istemiyorum? Biz bu traktörü alırken, TD90 alırken 110'lukla arasında 10.000 lira vardı. 100'lükle de arasında 5.000 lira vardı. Yani 120 milyar vermişim, 10.000 lirayı mı veremeyecektim 110'luk almak için? Ama ben istemedim. Kim ne derse desin arkadaşlar, bu size bir dipnot olsun. 90'lık serinin en çekişli normal yakıt yakan traktörüdür. Bak en çekişli traktörü diyorum. Çünkü bizim köyümüzde 110'luk da var. Bunun 110'luğu da var. Her şey aynı. Değişen sadece lastik ebatlar. Başka hiçbir şey değil. 110'luk neymiş efendim? İşte şu çıkışı var da bilmem. İşte şu kadar gücü var da bilmem bu kadar. Yalan kardeşim. Adam 14'lü 13'lü pulluk çekiyor. Aynı değerde bu da çekiyor. Hiçbir farkı yok. Dediğim gibi sadece lastik ebadı. İşte bilmem motorda ufaktan bir şeylik. Pompasının ayarını yaptır. Bu da olsun sana 110'luk. Ama gerek yok arkadaşlar. Serinin en tutulanı bu 90'lık Blue Master. TD90D Blue Master. En yakıtı ideal yakan da bu. En çekişli olan da bu. Sağlamlık zaten New Holland'ların hepsinde aynıdır. Dediğim gibi 110'luk veya 100'lük ben 10.000 liradan kaçtığım için değil, bu traktörün tutulduğu için, yakıt da biraz daha onlardan güzel yaktığı için ben bu traktörü aldım. Yani ben değil, babamla birlikte aldık. Yani durum bundan ibaret. Sağlam. Arızası frenlerden dolayı biraz sıkıntımız, şikayetimiz var. Ama şunu söyleyeyim. Dediğim gibi ağır hizmet balatası var. Onu taktırırsan ondan da sıkıntın kalmaz ki şu anda 2020 üretimi aşırı derecede güzel fren sistemini yapmışlar. Çok güzel bir fren sistemi yapmışlar 2020'lerde. Yani bunu söyleyebilirim. Yani bu traktörde şu anda hiçbir sıkıntı, problem kalmadı. Arkadaşlar traktörlerde olsun, en marka araçlarda olsun, neyde olursa olsun şu 2-2-4'tür. Hani şöyle bir şey vardır. Nasıl diyeyim? Bir araçta kronik bir arıza vardır. Bir traktörde kronik bir arıza vardır. Bir insanda ailecek bir kronik bir rahatsızlık vardır. Bu öyledir. Bir ailede nasıl işte diyelim ki saç dökülmesi var anada babada, çocukta da var. Ne oluyor? Kronik diyoruz ona. Anadan babadan çocuğa da geçmiş. Ha, bu da aynı öyle. Bu New Holland'larda da bu fren olayı problemli. Ha, buna çözüm yok mu? Var. Dediğim gibi ağır hizmet balatasını taktıracağız biz. Yani bu 2017 işte 2018, 2019 model kullanıcıları.
16 kullanıcılar, 16'dan 19'a kadar. Ama 20 kullanıcılarının hiçbir şey yapmasına gerek yok. Acayip şekilde fren yapmışlar. Tık deyin tutuyor. Onda bir problem yok. Dediğim gibi 6056'nın yanına yakışır bir traktör. Bunu alırken de 6056'yı satmasını tavsiye etmem. Çünkü ayak işlerine götür getir, işte biz de izliyorsunuz arkadaşlar. Kardeşlerim, büyüklerim. Biz de izliyorsunuz. Biz de görüyorsunuz zaten. Hani bunu ağır işlere, işte gaz ayağıdır, pulluktur vesaire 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 ağır işlere, işte soğukta işte bir yere gidilecek bununla. Hava sıcak, hava güzel, onunla gidiyoruz ayak işlerine. Dediğim gibi hani bu ayak işine yaramaz. Çünkü boşuna mazot yakar. Hani ülkemizde mazot o kadar ucuz bir olay değil. O yüzden 6056'ını satma. Bu traktörü yanına al. Sıfır şu anda çok pahalı. O da akıl işi değil de. Hani alırsan da imkanın varsa güzel bir traktör. Çekişli bir traktör. Kim ne derse desin New Holland'ların bütün serileri birazcık fazla yakar ama olabildiğinden fazla da çeker. Buna emin olun. Şu da var. Ben işte traktörü traktöre bağladım, çekiştirdim, bilmem şu ettim, bu ettim. Onlara da hiç kimse inanmasın. Onlara da hiç kimse itibar etmesin. Traktör çekişte değil, traktör kullanıcının, operatörün altında ne kadar az yakmış, ne kadar arızasız çalıştırılmış, ne kadar işte düzenli çalıştırılmış ona bakılır. Ne kadar çift sürülmüş ona bakılır. Çekiştirmek şu bu insan işi, akıl işi değil. Onu da söyleyebilirim. Hani biz de çekiştireceğiz. İleride 70-56 ile 70-56'yı çekiştireceğiz. Akıl işi değil diyorum. Bununla belki Case'yi çekiştireceğiz. Bununla 70-56'yı çekiştireceğiz. Deneyeceğiz sizler için. Ama söylediğim gibi akıl işi değil arkadaşlar. Olayımız böyle. Arkadaşlar akşama kadar hafriyat çektim. Birazcık yoruldum, susadım. Şu an saat 5.30-6'ya doğru gidiyor. Biraz dedim şöyle bir dolaşayım. Arkadaşımız bize bir şey sormuş. İşte yakıt şu bu nedir diye. Onları cevaplayayım dedim. Hepinize teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla buradan selamlıyorum. Hepinize ayrı ayrı selamlarımı iletiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar her videoda söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapabilirsiniz tatlı bir şekilde. Bir de şu sıkıntıyla karşılaştım bu ara. Sizin yorumlarınız bana geliyor. Ama ve lakin üzerine tıkladığım zaman yorumunuz gözükmüyor. Bazı arkadaşlar yorumunuzu cevaplayamıyorum. Mesela Salih abi dün sana oldu. Kusuruma bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Ramazan'ı şerefiniz hayırlı olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun. Güzel günlerde güzel videolarla inşallah görüşürüz sizlerle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.